Aramıza bugün katılan Asiye kayınvalidem hareketleriyle diğer kayınvalideleri oldukça şaşırtmış. Sessiz sakin imaj çizen Asiye kayınvalidem acaba bizi de şaşırtacak mı? Bakalım.
Asiye Hanım, şimdi sizi bir tanıyalım. Yeni geldiniz. Hep bunların çenesinden senin halın hatırını soramadım.
Ben nasıl tanıtayım kendimi? Kızım izin vermiyor ki.
Ne demek kızım izin vermiyor ya?
Durun hanımlar, ben bir izin alayım geleyim.
Ay kalk bir izin al gel de bir anlat Allah aşkına, merak ettim ya.
Kızım beni soruyorlar, tanıtayım mı kendimi?
Efendim anne. Anlat anne, anlat. Konuş. Ama Anlaştığımız kadar sadece.
Ne oldu şimdi?
Asiye Hanım, nasıl tanıştı oğlunla gelinin? Anlatabilir misin?
Bir dakika sorayım, anlatamam şimdi.
Allah, bizim işimiz iş vallahi.
Kızımdan izin alayım öyle. İrem, Kızım, nasıl tanıştığınızı anlatayım mı arkadaşlara?
Efendim anne. Anne ben şimdi anlatayım, siz de oradan hep beraber dinlersiniz, olur mu? Bak burada kızlar da soruyor.
Ya ben anlatayım bak arkadaşlarıma.
Git anlat, tamam, okey, serbestsin şu an.
Ay sağ ol kızım.
Yani bu ne ya? Ben çok öyle geleneksel tarzda şeyleri sevmiyorum kızlar. yani
Ama hadi bunlar gereksiz. Evlenme teklifine klişe diyemezsin. Çünkü bu modern bir şey. Onu nasıl aldın?
Evimizi tutmuştuk, evlenme kararını almıştık. Tatile gitmiştik o sırada ve tatilde evlenme teklifi etti.
Niye bu ev tutulana kadar, düğün tarihi alınana kadar geç evlenme teklif etti?
40 milyonluk yüzük istiyor. Oğlanda para yok. O zamana kadar bekledi işte. Bekledi, evet.
Ana sen bunu şimdi söyledin diye gelin kız mısın? Git bana söyle, koş.
Ay.
Neden niye eğiliyorsunuz?
Kızım, o evlilik teklifini söyledim arkadaşlarıma, kızma iyi mi?
Bana bir şeyleri de bana izin ver yani.
40 bin lira çocuğum para biriktirdi. Beni cezalandırma akşam. Olur mu anne?
Anne o kadarını bir zahmet yapsın.
Vallahi ben buna çok üzüldüm ya.
Gel.
Kıyamam ya.
Bu gerçek mi izlediğim?
Maalesef gerçek.
Asiye Sultan, gerçekten izin mi alıyorsun gelininle sen? Ha?
Ay, İzin alıyorum, almasam ne yapar beni?
Nasıl bu noktaya geldiniz ki?
Şimdi şöyle Nursel Hanım, aslında biz eşimle ilk tanıştığımız andan itibaren gayet her şey güzeldi. Fakat kaynanam gittiğimiz her yerde patavatsızca konuşuyor. Olur olmadık şeyleri anlatıyor. Kimseye anlatma diye dertleştiğim şeyleri ertesi gün her yerde duyuyorum. Bir, iki sürekli tekrar etti. Tatlı dilin çözemediği şeyi artık ben farklı şekillerle çözmek durumunda kaldım.
Aa.
Şimdi eşim de benim özelimim. Ben annemle dertleşmek için, kaynanamla dertleşmek için anlattığım şey onlarda kalması gerekirken ben bakkaldan dahi duyuyorum, site yönetimindeki adamlardan duyuyorum.
Siz de anlaşma mı yaptınız yani, benden habersiz konuşmayacaksın diye?
Evet. Çünkü bir uyardım, iki uyardım. Artık en son...
Sen de bunu kabul mü ettin Asiye Sultan?
Evet.
Oğluyla görüşmek istiyorsa...
kabul ettim.
Bir saniye.
Ne? Ne dedin?
Evet, oğluyla görüşmek istiyorsa kabul etmek zorunda.
Aa!
Ya kimse kusura bakmasın. Siz kendinizi benim yerime koyun.
Yapıyorlar.
Özel bir şekilde anlattığım dertli...
Yapıyorlar.
Hayır, bana yapamaz. Kimse kusura bakmasın.
Ama bu kadarı da aşırı anne.
Ay
Ay konuştu.
İzin almadın ama.
Ağlıyor mu?
İzin alın ağlarken. Bence ağlamayın.
Allah Allah, bana şaka mı yapıyorsunuz acaba?
Şaka mı bence de?
He? Asiye Sultanım o kadar değildir ya. He?
Yapıyor yapıyor. İki aydan beri çekmediğim kalmadı bunu.
Ya mesela Beni cezalandırır diyorsun ya.
Evet.
Yani daha önce cezalandırdı mı?
Nasıl bir ceza?
Evet.
Nasıl?
Ne yapıyor Asiye teyze?
Belki
Bir şey yaptım yok arkadaşlar, Bir saniye.
yani.
Bak ben konuşuyorum.
Hayır, ben bir duymak istiyorum. Nasıl?
Ben konuşuyorum diyor.
Hayır, sadece yaptığım şey eğer bu şekilde devam ettiği sürece ne beni ne oğlunu göremez, evimize gelemez. Engelliyorum Instagram'da, sosyal medyadan engelliyorum. Telefonlarını açmıyorum, hepsi bu. Belli başlı yaptırımlar olmak zorunda Nursel Hanım. Siz de beni anlayın lütfen.
Pardon,
Özel diyorum.
İremcim yüksek müsaadenle kayınvalidene bir soru sorabilir miyim? Cevap verebilir mi? Asiyeciğim, sen niye izin veriyorsun böyle bir şeye?
Ne yapayım?
Nasıl ne yapayım?
İzin vermesem araları bozulacak.
Ay kıyamam.
Yazık ya.
Kimse kusura bakmasın.
Pardon da İrem, sen kimsin de kayınvalideni? Baksana kadının kaşları böyle bak. Günah ya. Sen kimsin ya? Senin kocan da sana demiyor mu?
Hayır.
Sen ne yapıyorsun ya?
Haklı olduğumun farkında Lütfen.
Ay gözlere bak. Böyle böyle.
Bakarsak benim kayınvalidem bunun kitabını yazar.
Evet.
Aynen öyle.
Ona ceza vermeye kalksam 7-24 saat tek ayak üstünde durması lazım.
Bir şey sorabilir miyim? Ya Asiye Hanım'ın neden bu noktaya geldiğini anlamaya çalışıyorum. Sen bekar bir annesin.
Evet.
Tek başına mı kalıyorsun? Yoksa oğlunla mı kalıyorsun?
Bekar oğlumla kalıyorum.
Bekar olan oğlunla kalıyorsun.
Evet.
Yani bu oğlundan gerçekten uzaklaşmamak için mi şu an İrem'in böyle her dediğine he diyorsun?
Evet. Çünkü tehdit ediyor. Gelip gitmeyiz diyor.
Ederse etsin.
Ben de çocuklarıma çok düşkünüm.
Dediğim gibi tekrardan aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. O kadar abartarak söyleme. Bunun farkına, idrakına varmak zorunda. Eğer yanlış bir şey yapıyorsa bunun farkına varması için tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyorum ben.
Hacer'cim, Tam senin gelinin olacak kızmış.
Ben de sıkıldım.
Nursel Hanım, bugünden sonra Asiye Hanım benim korumam altında.
Keşke, keşke.
Ya.
Evet.
Evet, arkadaşım bana nasıl destekledi
Kimsenin
Bak, bak öyle bakma kadına.
orada biliyor musun? Sarıldı
Bak bak, Hacer'in duruşuna bakın siz.
Hey. Bana bak.
Beraberiz burada.
Bak.
Senin gelinliğin burada sökmez ben varken ona göre.
Anlaşarak
Seni duymuyor, duymuyor.
Duymasın isterse ya bir daha kadının gözlerine bak. Sakın ola ki bir şey yapma, karışma. Kadının hem evladını almışsın hem kendini esir almışsın. Nedir bu ya?
Doğru bir şekilde davransaydı ben de bunları yapmak zorunda kalmazdım. Ben de halimden çok memnun
Sakın bir daha kelimelerin ciddi söylüyorum düzgün kullan o kadına karşı.
Zorunda ne ya?
O kadının O kadının koruması bana ait.
Evet, gayet düzgün konuşuyorum.
Aa,
Kesinlikle. Bak tekrar söylüyorum. Ezilmiyorsun sen de.
Arkadaşım.
Sabahları 8, akşamları 5 derse
Sarıl.
Lütfen.
geliyorsun.
Tamam mı?
Hacer abla sarıl.
Korkma. Gel canım sen.
Arkadaşım benim.
Hiç ben varım, sen hiç korkma.
Bir tek bu arkadaşım destekledi beni.
Ya bugüne kadar Hacer annemi mi bekliyordun Asiye teyze?
Ah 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 ah, iyilik elçisi Hacer Hanım ah.
Tamam ben elime de götürüp bakarım.
Bir şey söyle.
Sen hiç merak etme. Evet.
Bana ya reji şaka yapıyor ya İrem şaka yapıyor.
Doğru, şaka falan değil. Ben
Komple şakalanıyorum bence.
Nursel Hanım içeride bak gerçekten şu cam olmasa gelip hesap soracaktım yani.
Aa, bak kulağıma Esra
Cidden niye biliyor musunuz?
Olur.
diyor ki mülakata katılıyorsunuz ya yarışmaya başvurduğunuzda. Yani tek tek birebir konuşması gerekirken Esra'nın, Evren'in, hayır kayınvalidem benim yanımda olacak, soruyu ben duyacağım, onaylayacağım, ona göre cevap verecek demiş.
Aa!
Evet.
Mülakatta da ya kamera dışı da böylesiniz.
Tabii ki.
Ya mesela böyle gezmeye gittiniz gelin kayınvalide, orada da mı böylesiniz?
Evet.
Ama herkes benim gibi şok olmuş bakmıyor mu size?
Birkaç.
Ben böyle sus pus otururum.
Hayır,
Hiç karışmam
Evet.
susmuyorsun bundan sonra.
onlara.
Kesinlikle susmuyorsun bak.
Ay gözlerini böyle şişire şişire bakıyor.
Bir tane şey alabilir miyiz? Kupa alabilir miyiz? İyilik elçisi olarak Hacer Hanım'a lütfen.
Ne alabilir miyiz?
Rica ediyorum sizden. Kupa alalım. Şampiyonluk kupasını siz kaldırın. İyilik elçisi olarak böyle birinciliğinizi
İrem
Ben senin o
ilan edelim size.
ama
kupayı masana bırakırım, bir daha o kadına bir şey yapamazsın.
İrem bir tık fazla değil mi? Yani bize mi garip geliyor anlamadım ben.
Çok fazla.
Yani şimdi şöyle, evet bakınca aslında ben de olmak istediğim yerde değilim. Olmak istediğim kişi değilim. Ama ben bir günde delirmedim derken
Sen aslında olmak
Hayır
bundan
istediğin kişisin.
bu...
bahsediyorum.
Ya 2 ayda ne delirmesi ya?
Çok çok iyimser bir şekilde yaklaştım.
Aynı evde mi yaşıyorsun?
Görüşmediğim, benim hiçbir şekilde belki yolda hiçbir zaman görmeyeceğim insanlar dahi benim özel hayatımı biliyor. Benim başıma neler geldiğini biliyor.
Sen de özel hayatını anlatma.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak.
Eşimin annesine mi anlatmayayım? Kime anlatmayayım?
Anlatma. Özel sonuçta.
Özel
Yani hani
Sır iki kişilik olur.
anlatma.
güvendiğim
Üçüncü kişinin bildiği
Ha bu arada
için ben suçlu
sır değil.
İrem güzel bir çözüm.
oldum şu an.
Yani kadına böyle davranacağına kayınvalidene
Anlatma.
Anlatma.
Aynen.
bir şey anlatma.
Aynen.
Artık öyle yapıyorum zaten. Hiçbir şekilde anlatmıyorum.
Ama artık öyle yapıyorsan niye böyle davranıyorsun?
Hayır, buraya gelirken de konuştuk. Belli başlı şeylerde bana sorması gerekiyor. Yoksa olur olmadık şeyleri anlatıp ben burada daha fazla uğraşmak istemiyorum.
Kendini tanıtırken niye soracak ki sana?
Beyhancığım, beni bir aydınlatır mısın burada ne oluyor?
Kendini tanıtırken.
Yaptığın şey çok yanlış.
Ayıp ayıp her şeyden önce.
Çok yanlış.
Evet Beyan teyze, yaptığı şey çok yanlış.
Bak duydun mu?
Benim kayınvalidem doğruyu yanlışı çok iyi bilir.
Bak destekliyorlar beni. Gördün mü?
İyi tamam, buradan eve
İrem elini kaldırma.
Bir şey söyleyeceğim.
giderken.
Sen neden gözlerini belerterek o kadına bakıyorsun?
Ha.
Evet, başka türlü
Bir şey söyleyeceğim.
Bak sana var ya sinirleniyorum ha.
konuşuyorum anlamıyor.
Bunu Tuğba yapıyordu genelde.
Gözlerimi belertiyorum anlamıyor. Sesimi yükseltiyorum
Baskı, gözleriyle
İrem anana
anlamıyor.
baskı.
yapsalar ne olur anana?
Umarım hepinizin başına aynısı gelir de kızlar anlarsınız beni.
Anana yapsalar ne olur?
Kaç kez eşimle benim aramı bozmak istedi.
İremciğim, annen, kendi annen mesela buna şahit oluyordur.
Fazlası geldi, merak etme.
Hı hı.
Ne yapıyorsun demiyor mu?
Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla onu da karıştırmıyorum hayatımıza. Ben dedim ben iki kişilik bir aile kurdum. Eşim ve ben sadece. Geri kalan kimseyi de bu konuya karıştırmak istemiyorum. Konuşacakları şeyleri bildikleri sürece zaten sıkıntı yok. Ama ben bunun mağduriyetini yaşadığım için...
Kocana karşı da mı öylesin?
Hayır,
Daha dominant bir kadın mısın acaba?
Eşime karşı öyle değilim. Bir tek işte eşim karşısında birazcık daha yumuşağımdır.
Nursel Hanım.
Asiye Sultan mesela oğlunun yanında da sana böyle hani izin şeyi yaptığında dilim bile varmıyor.
Benim
Oğlun da böyle ters bakmıyor mu? He?
Saklı gizli yerde söylesene bacım.
Biraz şey yapıyor oğlum da ama fazla da şey yapamıyor. Aramız bozulur.
Eşim de çünkü olanın farkında.
Olanın farkında ya.
Bayağı konuşamıyor kayınvalidemiz.
Farkında. Yani.
Ben şok içerisindeyim şu anda.
Kaç aylık evli, ne görmüş ne yaşamış da bu kadar.
Nursel Hanım,
İşte baştan dizginleri tutarsak.
Söyler. Kızlar
Nursel Hanım bak bugün kaynana odasında hani biz içeride bekliyoruz ya. Tuvalete geldi kadıncağız benden izin istedi. Tuvalete bile gidemiyor. İnan ki.
Sadece Onlar değil.
Ben de şaşırdım. Benden izin isteyince ne oldu? Ne oluyor acaba dedim. Ama tuvalete...
Onlar değil, bana mı sordu?
Nursel Hanım bana
Vallahi
Alışkanlık yapmışım, kadına sordum.
Bir başka
Bak ben
Biri benim Yeşim diyordu ki
Senin yanına mı gelsin?
Gelsin.
biri suratıma su çarpsın diye. Şu an biri de benim suratıma su çarpsın. Ben de çok gelenekselciyimdir. Kayınvalide, kayınvalide gibi olacak. Gelin, gelin gibi olacak.